Selamlar, ben Semih. Bugün bir döngü videosuyla karşınızdayım. En son 2 ay önce döngü videosu yaptığımı fark ettim. O yüzden çekme kararı aldım. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, şu anda büyük mücadelede 7 galibiyetteyiz ve karşımızda bir Asyalı var. Tabii ki de ruhlarla başlıyorum ki rakip başlasın. Tomruğu gördük. Özelliğini kullandırmaya çalışıyorum şu anda. Zaten kraliçe özelliği kullandıktan sonra bana yem oluyor. Şimdi bizim destemizin özelliği çarpı 2 ve çarpı 3'te sürekli elektrodev atabilmemiz. Adam şu anda metadaki tek binici destesiyle oynuyor. Deviscape top versiyonu. Ama top elektrodevin en büyük antilerinden bir tanesi. O yüzden birkaç tane elektrodev atarsak belki kulesine vurabiliriz. Elektrodevi atacağım kraliçeyi savunmak için, kesinlikle atak yapmak değil amacım. Bu maçta biniciyi vurdurtmamak lazım. Rakip havaya karşı, yarasalara karşı zayıf. Tomruğu var, deprem var, havaya dokunamıyor. Kraliçeyi donduralım, özelliğini kullanamasın. Evet, şimdi kraliçe kendini vuruyor. Topunu saklamayı tercih etti. Güzel bir tercih. Evet, yarasaya karşı yanısız kaldığını söylemiştim. Birinci hiç vurmadan savunduk. Elektrodevi şu an oynayabilirim çünkü rakibin atak kartı çıktı. Siz de böyle arkadan atak başlatırken rakibin atak kartına dikkat edebilirsiniz. Saldıramayacağını bildiğim için şu an içim rahat. Hatta topunu kullansın, ikinci bir elektrodev atalım. Topu kullanacak gibi gözüküyor şu anda. Bekliyorum birazcık, atsın onu. Rakip de top döndürebilir, bunu hesaba katmamız lazım. Birinci vurtmuyoruz. Gene bir atak başlatıyorum. Yani sürekli ben savunuyorum, rakip saldırıyor ama nereye varacağız bilmiyorum. Zaten destesinde top var, topu geçemiyoruz. Yani yapacağım pek bir şey yok. Tekrardan elektrodevle arkadan başlayacağız. Atak kartım, defans kartım, bütün her şeyim elektrodev şu an. 3 tane atsak belki geçemez.
Tamam, top çıktı. Umarım o topu yıkabiliriz. Yalnız mükemmel savunduk defansla. Topu çıkardı yine. Topu çıkartıyor da tekrar döndürmesi çok rahat. Hele yaşayan bir kraliçesi varsa 3 kart döngüsüne giriyor destesi. Ve 3 kart döngüsüyle çok rahat bir şekilde top çevirebiliyor. Artık sol tarafa 3 tane falan elektro dev atmam lazım muhtemelen. Başka türlü geçemiyoruz. Evet, ilk maçtan keşke böyle zorlayıcı bir maç gelmeseydi. Solda 13 seviye elektro dev var. Top çıktı. Bir tane daha sallayacağım. Gene top çıktı. 10 saniye var. Hadi vurun. Maçı kazandık. Yalnız bunu yenmeyi hiç beklemiyordum. Destemiz inanılmaz değişik. Evet, deminki değişik maçtan sonra büyük mücadeleye devam ediyoruz şu anda. Umarım Binance yoktur deminki gibi. Şimdi herkes elektrodev oynadığı için metada elektrodeve karşı şekilleniyor. İşte elektrodev antileri nelerdir? Top, balıkçı, şok birliği. Bu adam da fıçı ayna destesini oynuyor. Düşündüm desteği oynuyorsa destesinde top var gene. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Bir yandan da destesini öğrenmem lazım. Tomruğu da güzel tutturdu. Bu maçı yenme şansımız var. Rakibin fıçısına her zaman karşılığımız var. Ama rokete karşılığımız yok. O yüzden ruhlarla şöyle ufak bir ısınma yapalım. Prenses de basmasını diye sürekli öne atıyorum ruhları. Asıl oyun şu an başlamıyor. Asıl oyun çarpı 2 ve çarpı 3'te başlayacak.
İyi, fıçı sadece bir tane vurdu. Adamın destesini çözemedim ki. Güçlü madenci mi var, Valkür mü var? Sürekli aynı kartlarla oynuyor. Sanırım bu güçlü madenci versiyonu. Çarpı 2'ye neredeyse girdik. Tek yapmamız gereken fazla hasar almadan ilerlemek. Acaba köprüden bastığım ruhlar rakibi rahatsız ediyor mu? Şu an gerçekten çok anlamsız bir savaş dönüyor. Sadece ruh sallıyorum köprüden, rakip de savunmaya çalışıyor. Evet, artık çarpı 2'ye girdik ya, şu anlamsız savaşı bitirmenin zamanı geldi. İkinci elektro devi basacağım artık. Umarım izin verir. Evet, güçlü madenci elektro deve karşı çok etkisiz bir kart. Ortadan bir de yarasa bassam. Çift taraflı baskı yapıyoruz. 3 tane elektro dev var sağda. Bir tane daha atacağım. O savunmaya devam etsin. Geliyor. Top da çıktı. Acaba yakaladık mı rakibe? Yani şu an nedense rakibe üzüldüm. Evet, iyi oyundu. Yani pek de düşünmedik aslında. <laughs> Çok da bir taktik yapmadık. Sürekli ruh attım çarpı 2'de çift taraftan elektro dev attım. Bu kadar basitti. Emoji atıyor. Şu an haklı, bir şey demiyorum. Evet, geldik şu anda videodaki son maçımıza. Bakalım bu sefer saçma elektro devleriyle rakibin kulesini alabilecek miyiz? Rakip vibe ediyor muhtemelen profilimden dolayı. Maçın başında rakibin rozetlerinin görünmesi gerçekten rakibi korkutabilir. Bence bu heyecanla korku da birazcık daha iyi oynamak için motive edebilir insanı. Mesela bazen sizlerle maç atıyorum. Ve çoğu arkadaş heyecanlandığını söylüyor. Elim ayağım dolaştı diyor. Bence böyle şeyler hiç gerek yok. Sağ tarafı bir elektro dev atacağım. Özelliği basacak yoksa. Elektro dev hem atak kartı hem defans kartı, tekrardan söylediğim gibi. Evet, iskelet ordusuyla savundu. Değişik bir tercihti. Şimdi burada elektro dev basabilirdim ama rakibin binasının olduğu çok bariz. Hani böyle bir destede bina olmama olasılığı yok gibi bir şey. Çarpı 2 bekleyelim, belki 2-3 tane elektro dev atarsak binasını geçebiliriz. Yani artık böyle taktiklere kaldık çaresizlikten. Mesela düşük kupalarda şöyle bir mantık vardır. Çok kart atayım, çok kazanayım. Bütün mega şövalyeleri, elit barbarları basarlar.
Tomruğu çıkardım ama zaten köstebek için saklamama gerek yok bence. Gene defansif bir elektrodev. Çünkü yok, başka bir defans kartım yok destemde. Adam da iskeletlerle koskoca elektrodevi öldürüyor. Acaba adamın binası ne? Felaket Kulesi muhtemelen. Felaket Kulesi'ne karşı ortadan yarasa basmamız gerekecek. Ve artık çarpı 2'ye girdik. Zamanımız geldi. Umarım ikincisi atma izin verir. Evet, izin vermedi. Olsun, bizi yine atarız. Yani çok da sıkıntı değil. Felaket Kulesi'ni çıkardı ama umarım bizim elektrodevler yürüyene kadar orada ölür Felaket Kulesi. Şimdi Tomruğu solda mı kullansam sağda mı? Evet, kuleyi yıkmak daha mantıklı bence. Hemen bir tane daha atalım. Köprüden basalım. Adamın köstebeği de var. Genelde köstebeği göz ardı ediyoruz ama köstebek de bir bina kartı sonuçta. Elektrodevle birazcık vurmamız güzel oldu. Biraz daha vurmamız lazım. Dart kuleye vurdu. Orada elektrodev vurmasını bekliyordum. Şu binayı da yıkalım artık. Adam artık nasıl bir defans kuruyorsa hiçbir elektrodev yaşamıyor. Adam ne ara döndürdü binasını? <laughs> Tekrardan basacağım köprüden. Evet, şimdi felaket yok. Hemfikiriz bu konuda. Evet, gene köstebek. Yakaladık mı?
15 saniye var. Yok, başaramadık. Yani çok zor maçtı. İki tane binası var. Elimden geleni yaptım. Özellikle ilk maç çok güzeldi. Ama bu maçta da bir şey yapamayız artık. Hızlı kartlarla oynamak her zaman zevklidir. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.